Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bisiklet sürmeyi öğreteceğiz. Evet, bakın arkadaşlar. Bu benim sağ kolu boyadım. Frensiz. Evet, bakın şimdi. Gördünüz mü? Durun arkadaşlar. Gel gel şimdi. Bakın arkadaşlar. İlkten arkadaşlar. Dur şöyle geleyim. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Fren yok. Frensiz arkadaşlar. Bakın pedala yükleniyor. Şu yapıyorum. Neredesin?
Ulan bu akşam şimdi gelemeyeceksin ulan ihtiyarlar.
Süleyman abinin yaptığı şeyi yapacağım.
Ha.
Olmadı dur. Dur. Bakın. Nasıl? İyi. Ayo ayo. Oturmayı sevmiyorum. Berra da gelecek şimdi. Evet geliyor. Bakın iyi izleyin. Hani gitmeyecekti? <laughs> Evet. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bay bay.